Evet, kalemleri. on bir on iki yaşlarındaydım. Rahmetli dedem yanında göstererek uzun bir süre çıraklık, uzun bir süre kalfalık derken bu seviyeye geldik. İçimizde de bir şeyler varmış. Bugünümüze kadar taşıyabildik şu an için. Elimdeki zurna tokat telli zurna diye adlandırılır.
Ee, bu zurnanın yapım aşaması biraz önce kapıda da e, dükkanın önünde de ağaçları çektik. Bu aylarda ağaçların kesimi olur. Bu bahçe eriği veya dağda kesilen erik veya Malatya'dan kayısı gelir. E, kütük halinde gelir gördüğünüz şekilde. Bazen iki yarma, bazen dört yarma ki kapıda yardığım ağaç e, dört tane zurna çıkıyor e, içinden. Bu biçiyoruz, çiviyle yarıyoruz. Çiviyle yarmamızdaki sebep lifi yakalayabilmek için, düzgün yapabilmek için. E, biçimden sonra tutkallıyoruz. Bir yirmi dört ay arası geçtikten sonra, yani iki sene geçtikten sonra zurnanın ana kordon deliğini deliyoruz. Bir senede bekledikten sonra içindeki rutubet, yani ağacın acı suyu dediğimiz altmış oluyor. otuz altıncı ayda, otuz dördüncü ayda böyle bir alanda zurnanın alacağımız sipariş doğrultusunda şekillendiriyoruz. Bazen bu tokat telli zurna oluyor ki Türkiye'nin en zor yapımı zurna, tokata mahsustur. Ee, bazen bir böyle bir sahne zurnası la olabiliyor. Bu model model tip tip müşterinin isteği doğrultusunda değişebiliyor. Fizik ve karakteri, sesi.
Yani üç yıl bekletiyoruz. Üç günde yapımı sürüyor.
Tabii ki. Tabii ki tokat telli zurnanın yapımı üç gün gibi bir zaman alıyor. üç gün üstünde uğraşmıyoruz. Dinlendirerek yapıldığı için üç gün. Burada altını çizelim. Yoksa yani bir gün üç bir zurnaya yani üç gün uğraşılma gibi bir şansı yok. Yani bir yedi sekiz saatte çıkabiliyor aktif uğraşırsan ama dengeli olmuyor. Ee, örnek veriyorum, yağını vuruyoruz. Bir gün bekliyoruz. Ertesi gün gomalak cilasını vuruyoruz. Bir gün bekliyoruz. İki, üçüncü günü de tellerini sarıyoruz.
Genelde hangi bölgede tercih ediliyor bu zurna?
Ee, Tokat, bu elimde tuttuğum Tokat telli zurna, e, Tokat ilçeleri, Amasya, Ordu ve ilçelerinde kullanılıyor. Tabii bölge bölge ses düzeni, e, bölge bölge fizik karakteri hepsi etkiliyor. Yani bir bazen tiz bazen pes. Sol ile fa, e, fa diyez arasında değişebiliyor ses. Bafun yani Alman gümüşü olarak geçer. Zurnada örnek veriyorum. Telli zurnada şurada da görülüyor. Leke olabiliyor. Kesinlikle tel tutuyor. Yarılması söz konusu olmuyor. Zurna kullanım alanında içinden su gittiği için gerilme yapar. Gerilme yaptığında teller o arada gerilir. Kesinlikle bırakma şansı olmaz. E, düğün bittiğinde, yani kışın zurnacıların düğünü olmadığı zaman telde sarkıklık olabiliyor. Ama kullanıldığı zaman geliyor. Şişme diye adlandırdığımız pozisyon alıyor.
Yani zurnanın sağlamlığı açısından tel önemli.
Yani, yani, yani sahip çıkabiliyor zurnaya.
Peki yurt dışı durumu nasıl? Yurt dışına da satışınız var.
Evet, e, yurt dışında gurbetçi arkadaşlarımız var. Gayet de iyi profesyonel olan dostlarımız var. Bu Almanya'da olsun, Fransa olsun, e, değişik ülkelerde olsun. Sezon içinde on beş yirmi tane gönderdiğimiz oluyor. Bazen daha fazla da çıkabiliyor. E, telli zurna şu an elimde tuttuğum sekiz yüz lira. Malum e, fiyatlar arttığı için yani sekiz yüz liralık bir mal bin lira olmuştur en fazla. Bazen yukarıda çıkabiliyor şu dil dediğimiz pozisyon, e, ithal kullandığımız malzemeler oluyor. Çıkabiliyor, ne biliyor da müşterinin isteği doğrultusunda bir şey yani bu.
Peki fiyatlara size zam yapacak mısınız? Yansıtacak mısınız bunu?
Ya aşırı bir şey olmaz. Yani öyle yüzde yüz, yüzde elli gibi olmaz. yüz lira, iki yüz lira gibi bir rakam oynar en fazla tahminim. İzah edeyim. Tabii ki yetiştirmek isterim. Bu kendi soyumdan gelsin isterdim. Ama oğlum var, e, merak etmedim. Yani olmayınca olmuyor bazen. E, meraklı yapabilecek bir arkadaş başvurabilir. Ne gerekiyorsa üstümüze ne düşüyorsa tabii ki yardımcı oluruz. Bu mesleğin yani benden gitmesini istemem memlekette. Yıllar boyu asır yani belki de bir, bir buçuk asırdır bu memlekette bu zurna yapıldı. Soyum itibariyle. Bundan sonra da sürsün tabii ki benden sonra da. Ee, işin en garip tarafı o. Ben kendim zurna çalamıyorum. Zaten bir çırağım olursa kesinlikle öncelikle altyapı çalması gerekir. Ee, benim ustam çalıyordu. Hem çalıyor hem yapıyordu. Tokat zurnasında da ondan iyisi daha geleceğine ihtimal vermiyorum.